Kendimi kim ve ne olarak sınırlıyorum? Hangi sınırlarımın ötesine çıkmaktan korkuyorum, kaçınıyorum ve burada neyi savunuyorum? Kendimi sınırlamasaydım, kendime türlü türlü sınırlama yaratmasaydım hangi büyük hayat ve geleceğe sahip olurdum? Parayla sınırlamalarım nedir? İlişkilerde sınırlamalarım nedir? Bedenimle sınırlamalarım nelerdir? Gerçekten hayatımı neyle sınırlıyorum? Neyle limitlendiriyorum? En çok dediğim nedir? En az dediğim nedir? Gerçekten neyi az neyi çok olarak tartıyorum? Hayatımı nerelerde kim olarak kimlerle tartıyorum? Hayatı gerçekten değerli ve değersiz kılmak için neleri kullanıyorum? Ne benim limitim? Tüm limitlerimin yıkıp yaratımlarını iptal ediyorum tüm sonsuzluklar boyunca ve evet, teşekkürler.